Günaydınlar. Hatta tünaydınlar diyebilirim. Aa, çok sıkıldığım bir gün. Hava burada bir e, soğuk, bir sıcak. Şöyle. Ama artık yavaş yavaş sanki şehire gitmek istiyorum. Ee, sürekli bir yalnızlık. Ee, çünkü dediğim gibi hani köylülerle falan e, yabancılara yaklaşmıyorlar. Ben de onlara artık yaklaşmak istemiyorum. Yani gerçekten çok sıkıldım. Sadece çok sıkıldım, bunu söyleyebilirim. Üç aydır hemen hemen buradayım. Ya bir <laughs> tamam şehirden kaçmak istedim ama of, alışkanlıkları bırakmak da çok zor. Ya ne, ne istiyorum? Bir hani kafeye gitmek istiyorum. Kafede bir iki arkadaşımla görüşmek istiyorum. Oturmak, bir kahve içmek istiyorum orada. Ya bunlar son derece insani şeyler. Ee, ve bunları yaşamam gerekiyor. Ee, bana diyorlar neden inzivaya çekildin? Aslında inzivaya çekilmedim. Ee, burada da hani komşulukların olabileceğini düşünmüştüm. Ama büyük bir hata yaptığımı şu anda anladım. Ee, ya bilmiyorum, bunu zaman gösterecek. Daha ne kadar burada tutunabilirim. Ee, bilmiyorum. Bunları paylaşmak istedim. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.